Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. 10 dakika içinde ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda gelişmeyi sizlere aktaracağız. Dilerseniz başlayalım. Tarım Kredi İştiraki Gübretaş'a ait maden sahasında 3,5 milyon onsluk altın varlığı tespit edildi. Tarım Kredi Genel Müdürü Poyraz, bugünkü fiyatlar üzerinden hesaplandığında 6 milyar dolarlık bir değerden bahsediyoruz. Yani yaklaşık 50 milyar TL'den bahsettiğimizi belirtelim. Yine bugün TÜİK asgari ücreti ağır iş kolu için 2792 TL, orta iş kolu için 2507 TL ve hafif işler için 2339 TL olarak belirledi. TÜİK'in raporu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na sunuldu. Bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Endonezyalı mevkidaşı Retno Marsudi ile Endonezya'nın başkenti Jakarta'da bir basın toplantısı düzenledi. Jakarta'da yapılan basın toplantısında iki önemli Müslüman ülke olarak ülkelerimizin ve Müslüman topluluğunun ortak amaç ve çıkarlarını korumalıyız şeklinde ortak bir açıklama yapıldı. Yine Türkiye ile Endonezya diplomatik alanda işbirliği, diplomat değişimi ve eğitimi alanlarında mutabakat imzaladı. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2021 yılı içerisinde Endonezya'yı ziyaret edeceği açıklandı. Bir fotoğraf görmektesiniz. Osmanlı üniformaları içinde Pakistan'dan gelen Patanlı askerler şeklinde 1915 yılına ait bir fotoğraf Pakistan basını tarafından paylaşılmış. Yine dün Birleşmiş Milletler'de İsrail oylaması yapıldı. Burada tabii ki de doğal olarak tüm ülkelerin İsrail'e karşı çıktığını görmekteyiz. İsrail aleyhinde yılın 17. kararının alındığını da belirtelim ki her ne kadar karar alınsa bile hiçbir şeyin değişmediğini görmekteyiz. Burada İsrail'e destek veren devletler şaşırmayacağımız üzere Kanada, Amerika, Mikronezya, Marshall Adaları, Nauru gibi ülkeler, yine çekimser ülkeleri de görmektesiniz. Diğer gelişmelere bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Afganistan ve Libya'ya asker gönderilmesi için verilen izin süresinin 18 ay uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi bugün görüşülecek. Mehmetçik'ten Libya ve Afganistan'a yardım eli şeklinde Anadolu Ajansı'nda bunun haberi paylaşılmış. Türk ordusu Libya Nizami Ordusu'nun teşkili ve birliklerinin uluslararası standartlara ulaştırılması maksadıyla 5 merkezde bugüne kadar 2000'den fazla personele eğitim verdi. Dost ülke Somali'den haber aktaralım. Somali Federal Cumhuriyeti Maliye Bakanı'nın resmi Twitter hesabını görmektesiniz. Bir paylaşım yapıldı. Türk Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan ile Somali'deki ekonomik reform yolculuğu ve ileri giden yolu tartıştık. Türkiye ulusal kalkınmamızın önemli bir ortağı ve destekçisidir şeklinde bir paylaşım geldi. Yine Türkiye mezunu Somali Adalet Bakanı Abdülkadir Muhammed Nur'un paylaşımını görmektesiniz. Sayın Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün daveti üzerine resmi temaslarda bulunmak üzere Türkiye'ye doğru yola çıkıyoruz.
Bakan olarak ilk resmi ziyaretimi dost ve kardeş ülke Türkiye yapıyor olmak benim için oldukça anlamlı şeklinde bizzat Türkçe bir paylaşım yapıldığını da belirtelim. Dediğimiz gibi zaten Türkiye'de eğitim aldı. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Kuzey Makedonya ile ilişkilerimizin her alanda daha da gelişeceği kanaatindeyim şeklinde 2 dakikalık bir açıklama yaptı. Libya'ya geri dönüyoruz. Görüntüler Fizan'dan. Burada 75'ten fazla kabile temsilcisinin Mısır'a giderek Sisi ile bir görüşme yapacağı belirtilmiş. Bilindiği gibi daha önce de çok kez Mısır'ı ziyaret etmişlerdi. Fizan demişken bilindiği gibi Osmanlı'da Fizan'a kadar gidersin sözü bulunmaktadır. Çünkü Osmanlı döneminde sürgün yeriydi. Bunu da hatırlatalım. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla TİKA tarafından Libya'nın Misrata şehrinde inşa edilerek modern cihazlarla donatılan Misrata Türk-Libya Dostluk Fizik Tedavi Merkezi yapılan bir törenle Libya Sağlık Bakanlığı'na devredildi şeklinde 4 adet fotoğraf paylaşılmış. İmran Han'ın paylaşımını görmektesiniz. Bilmeyenler için İmran Han'ın resmi olarak Türkçe hesabı da bulunmaktadır. Burada her attığı tweetin Türkçe versiyonu paylaşılır. Suudi Arabistan Büyükelçisi Başbakan İmran Han'ı ziyaret etti. Görüş alışverişinde ikili işbirliği ve mevcut durumlar üzerinde duruldu. Güçlü ve uzun süredir devam eden Pakistan-Suudi Arabistan kardeşlik bağlarını daha da güçlendirme kararlılığı bir kez daha teyit edildi şeklinde bir paylaşım yapılmış. Yine Çin Devlet Medyası tarafından yapılan paylaşımda Pakistanlı ve Çinli personeli tebrik ederiz. Zor zamanlarda ortak projeler, nereden nereye liman, enerji, altyapı geliştirme, tarım, bilim ve teknoloji alanında endüstriyel işbirliği şeklinde Çin Devlet Medyası'nda çalışan bir yetkili tarafından paylaşım yapılmış. Önemli bir gelişmeden bahsedelim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Türkiye'nin ilk yerli ve milli gözetim radarının Gaziantep Havalimanı'nda yürütülen saha kabul çalışmalarının tamamlandığını duyurdu. Lübnan'dan bir haber aktaralım. Lübnan Üniversitesi Türkoloji bölümünün ilk mezunlarını verdiği belirtilmiş. Lübnan'da 3 yıl önce eğitim faaliyetlerine başlayan Türkoloji bölümü eğitimlerini tamamlayan ilk öğrencileri bugün mezun oldu. Yine bugün 1'i 6 geçe Üsküdar açıklarında TCG Ç-144 kodlu gemimiz görüntülenmiş. Bir diğer haberimiz ABD Ticaret Bakanlığı yaptırım uygulayacağı 45 Rus şirketin ismini açıkladı. Listede dikkat ederseniz MiG, Sukhoi, Sivil Uçak, Tupolev gibi önemli kurumlar ve şirketler bulunuyor. Almanya'dan bir açıklama geldi. Almanya Dışişleri Bakanı Doğu Akdeniz'deki keşif konusundaki anlaşmazlıklar nedeniyle Türkiye'ye yapılan yaptırımı kabul etmiyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Yine bugün diğer kanalıma Çin ve Azerbaycan ile ilgili bir haber yükledim. Dilerseniz onu da diğer kanalımdan izleyebilirsiniz. Videonun sonuna geldik dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Tabii Türkiye özellikle Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'ni kuruluşundan itibaren destekleyen, onun yanında yer alan, uluslararası platformlarda onun varlığını, mevcudiyetini destekleyen bir ülke. Mükemmel düzeyinde ilişkiler var. Biz bunların daha da geliştirilmesi için her alanda siyasi, ekonomik, parlamenter arası ilişkiler bağlamında geliştirilmesi için gayret gösteriyoruz. Bu ona vesile olacak adımlardan birisi bu ziyaretimiz. Ekonomik ilişkileri ve ticaret hacmimizin boyutlarını yükseltecek bir şey bu. Bunun dışında Türkiye kökenli iş adamlarımızın, şirketlerin burada çok önemli yatırımları var, faaliyetleri var. Ben ilişkilerimizin daha gelişeceği her alanda kanaatindeyim. Ben konuştuğum arkadaşlarımızla da gerek Meclis Başkanı, gerek Sayın Başbakan, gerek Sayın Cumhurbaşkanı'nın da böyle bir arzu ve istek içerisinde olduklarını, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti ile Türkiye arasındaki ilişkileri geliştirme niyetinde, kararlılığında olduklarını gördüm.